Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, videomuzun konusu sinyallerle ilgili. Sinyal armatürlerini değiştireceğim. Ee, sağ ve sol çamurluk kaputtaki olan e, sinyalleri değiştireceğim. Su gitmesinden dolayı e, paslanma, oksitlenme yapmış. Daha önce bir iki sene önce yine bir ufak bir müdahalem olmuştu. Tadilat yapmıştım. Fakat yine e, aynı sıkıntıyı yaşadığım için lamba hiçbir şekilde yanmıyor. Paslanmadan dolayı. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu içerideki kısım, metal kısımlar hiçbir şekilde elektriği geçirmiyor, iletmiyor. Pastan dolayı tamamen resmen pastan kaynamış gitmiş. E, temizledim yine tekrar. E, kazımaya çalıştım. Sivri bir şeyle, tornavidanın ucuyla. E, V D kırk falan sıkıp temizlemeye çalıştım. Fakat nafile olmadı. E, şu parçadan aradım, bulamadım. Şu duydan. E, elektrikçilerde falan da yok, denk gelmedi. <clears throat> E, Opar'a gittim. Opar'da e, şu sinyal zaten gitmiş, çatlamış, solmuştu. Bunları yine daha önce de değiştirmiştim. Şöyle yenilerini buldum. E, armatürle beraber duylarda üzerinde olan kırk lira bir fiyatı var. Bugünkü fiyatla kırk liraya bulabilmek de gerçekten güzel bir rakam. Şimdi bunları takıp değerlendireceğim. Şu duyun e, aktarılması gereken kısmı var. Lambayı buraya takıp alacağım, yerine takacağım. Nasıl takılır derseniz de şurada iki tane kanca var gördüğünüz gibi. Şu kanca kaputun saç kısmı altına giriyor. Şurada şuradan destekleyip sıkıştırıyor. Yani yerine takıp şöyle sürdüğünüzde çıkarıp takabiliyorsunuz. Onu birazdan bakacağız. Sağ sol takım aldım. İki tarafta güzel görünsün diye. Şimdi dışarıdaki işleme geçelim. Dışarıdaki işlemde de şöyle yanıma e, porçöz falan aldım. Kireç çözücü, pas çözücü falan. Bununla oradaki e, tırnakları bir temizlemeye çalışacağım önce. O papuçları normalde değiştirmem gerekir. Hatta kablosu da kısa, fakat buna uğraşacak zamanım olmadığı için e, bu şekilde çözmeye çalışacağım. E, küçük bir kapağın içerisinde biraz kireç çözücü, pas çözücüyle beraber o papuçları biraz bekleteceğim. bir iki dakika. Sonra montajlarına geçeceğiz.
Evet, söktüğüm kısım bu şekilde. Sinyal yerinden çıkartmıştım. Bu da soketimiz. Kablosu biraz kısa olduğu için zorla tutuyorum. Şimdi şuradaki e, duyuların geçmiş olduğu tırnakları buralarda sıkıntılı olduğu için bu papuçları da belirttiğim gibi değiştiremedim. E, bunu söküp uçları biraz şeye yatıracağım. bir iki dakika bekleteceğim demiştim. Şu kilidi çıkartmam lazım. Şu kilidi çıkarttığınız zaman içerideki tırnaklar da çıkıyor. Şuralar var ya, şuralarda tornavida yardımıyla kaldırarak bu yuvayı alıyorsunuz. Şimdi ben onu bir çıkarayım. Şu kilidi çıkararak. Evet, soketi çıkarttım. Kilidini çıkarttım şöyle. Kilit oradaki boşluğu dolduruyor. Onu çıkarttıktan sonra da şu tırnakları kaldırıyorsunuz. Şu göstermiş oldum. Ve papuçlar dışarıya geliyor. Papuçlar da şöyle göstermeye çalışayım. İçeriye kaçmasın diye elimle tutuyorum bir taraftan. Şu görmüş olduğunuz papuçları şöyle kapağın içindeki kireç pas çözücüye biraz bir iki dakika bekleteceğim. Sonra yerine takmaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi beklettim. bir iki dakika geçti. Ee, böyle resmen kaynar tarzda baloncuklar çıktı. Üzerindeki oksitlenme gitti. Şimdi yerini alacağım tekrar sokete. Birkaç sefer e, tornavida ucuyla sök tak yaparak e, yine temizleyebildiğim kadarını da temizlemeye çalışacağım. Sonra montajına geçeceğim. Soketi taktım, toparladım. Kilidini falan da taktım. Şimdi şuradaki armatürün üzerindeki duyu bir çıkaralım. Şöyle çevirerek çıkarıyorsunuz. Şurada zaten geçme yerleri var, şu çizgiler. Yerine geçip çevirdikten sonra kilitleniyor. Böyle bir yapısı var. Şurada bir tane contası var. O-ring conta. İçeriye su gitmemesi için. Buraya su gitme sebebi de şu çamurluğun içindeki kısım biraz boşta kaldığı için e, davlumbazda herhalde kırık ve sökülme deformeler var. Oradan sıçrayan, tekerlek giderken sudan geçtiğinde sıçrayan sulardan buraya maalesef su gitmiş. Şimdi bunu kapatabildiğim kadarıyla bantla falan olmadı silikonla korumaya almaya çalışacağım. Şimdi şu tırnaklar eğri, tam orijinali olmadığı için bunlar tabi denk gelmiyor. O biraz uğraştırıyor takarken. Lamba kısmı da şöyle, eski lambalarını takacağım. Bunu bir yerine almaya çalışayım. Lambasını da taktıktan sonra şöyle yuvasına oturtup takıyorsunuz. Sonra da dediğim gibi şunlar e, şuradaki sacın altına denk geliyor. Birini şuraya oturtuyorsunuz. İleriye geriye şöyle sürerek birazdan videosunu çekerek göstermeye çalışırım. Nasıl olduğunu hep birlikte görürüz. Bu arada hava e, rüzgarlı, bulutlu, yağmur gelecek gibi yavaş yavaş dökülmeye başladı. Bir an önce toparlamaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere taktım, çalıştı. Ee, uygulamış olduğum porçöz daha da e, işe yaramış oldu. Sonuç verdi. Ee, şöyle bir durum var. Soketi takarken şurada çıkıntılar var. Şöyle göstermeye çalışayım. Şu kısım daha yüksek, bu taraf daha kısa. Sağ sol anlamında mı, tersi düzü mü var? Ee, uymadı. Yani gidip değiştirmek yerine sadece yaptığım şurayı yan keskiyle fazlalığını kestim aldım. İçerisine oturttum. Şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle baktığınız zaman netleyelim görüntüyü. Şu kısımlarda, yani şuralar, şurası daha uzun, şurası daha kısa. Böyle bir e, fark var. Takarken tek yönde takılabiliyor. Ters takılmıyor zaten. Şurada da kilit kısmı var. Ve geçirirken de yerine şu tırnakların eğriliğinden dolayı şuradaki görmüş olduğunuz boşluktan içeriye sivri bir şeyle yardım olarak bu boşluktan iğne sivrisi şeklinde bastırarak yuvaya denk gelmesini sağlayıp ittirdim şöyle. Şu şekilde bastırarak yuvaya oturtmuş oldum. Sinyali de taktım. Sinyal de şöyle zaten şurada e, bir çatal gibi bir şey var. Papuçlar diyelim. Onların arası da biraz ayrık. E, eğer taktığınızda denk gelmeyebilir. Biraz fazla ayrık olabiliyor. Onları da biraz karga burnu ağzıyla eğerek lambayı oraya oturtup yanmasını sağlayabilirsiniz. İşlem bu şekilde. Şimdi burayı çalıştırmış olduk. Kapatmadan önce şu arka kısmını bantla sarmaya çalışacağım. Ve şunu da yerine oturtturup çevireceğim. Az önce göstermiş olduğum şu kanallara giriyor. Çeviriyorsunuz, kilitleniyor. Şöyle hoş bir görüntüsü olmuş olacak. Diğerleri zaten solmuştu. Şu lambayı daha önce ben almıştım. dört beş yıldan fazla olmuştur. Cam kısmı ne diyelim, yani geceleri özellikle yandığında daha turuncu bir ışık vermesine sebep oluyor. Güzel de hoş da oluyor. Diğer e, beyaz camlı olan ampullere göre renk tonunda biraz daha avantajınız oluyor. Şimdi ben şu arka kısmı bir bantlayayım. Sardım, bantladım şöyle. Mümkün olduğunca kapatmaya çalıştım. Şimdi de e, armatürünü takalım. Evet, armatürü de taktım yerine. Şimdi yerini alacağım. Şöyle takıp Şimdi tek elle yapamadığım için videoyu durdurup öyle yapacağım. Tekrar çekeceğim. Evet, takması biraz zor oluyor. Ee, takarken şu kenarlarda boşluk oluyor saç kısmında. Kalın olan kısmını zaten soketinden anlıyorsunuz. O geçecek tırnaklardan bir tanesine ait. Birinde şöyle tornavida yardımıyla e, biraz zorlandım tabi takarken. Hemen kolay olmuyor. Sıfır yeni ürün olduğu için sonuçta. Tornavida ile bir şekilde o kancayı açıp plastiği sacın arkasına düşürttüm. Şimdi de bu kısmını oturtturacağım. Evet, oturmuş oldu böylelikle yerine. Şöyle hoş bir görüntümüz oldu. Evet, görüntüsü bu şekilde. Ee, şu an ışık olduğu için çok net anlaşılmıyor. Karanlıkta daha güzel görünüyor. Şimdi diğer tarafı da yapacağım. Diğer taraf için de e, duyunu değiştirmeyeceğim. Orası zaten çalışıyor, sağlam. Almış olduğum duyu yedek olarak dursun. Sadece şu kısmını değiştireceğim. Şu armatür solduğu için onu halledeceğim. Şu lastikleri tam oturmamış. Onu bir düzelteyim. Evet, oturtturdum lastiği de. Ee, olmadı maalesef. Tekrar ben söktüm videoyu durdurmuşken hazır iki elimle dışarıya aldım. Tam içerisinde şu sarı kısmını oturtturdum plastiğin. Ve böylelikle yerine takmış oldum. Şu anda diğer tarafı da bir değiştirelim. İşlemlerimiz bitsin. Evet, işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Burayı da taktım. Yağmur başladı. Geri kalanı da sonra toparlayacağım. Çünkü tam yerine oturtturamadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.